Bugün toplu ve topsuz koordinasyon çalışmalarımızı kedi merdiveninde gerçekleştiriyoruz. Evet, ilk önce dizleri çekerek yapıyoruz. Dizleri yukarıya, kollar ileri ve geri olacak şekilde, en ileri en geri olacak şekilde çekiyoruz. Ortada başlıyor. Evet, başla. Evet. Evet, bu harekette önemli olan dizleri en yukarıya kaldırmamız ve onun dışında kolları en ileriden en geriye doğru bir şekilde almamız. Bu hareketi yaparken bu sefer iki ayağımızda sağ sol olacak şekilde çekiyoruz. Aynı şekilde. Ve onun dışında da çok hızlı yapmamaya dikkat ediyoruz. Hız önemli burada, orta tempoda olması lazım. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi başlıyoruz. Karşıya bak. Şimdiki hareketimiz çift ayak sıçrama. Çift ayak sıçramada ne çok hızlı ne çok yavaş olacak şekilde orta tempoda yapıyoruz yine hareketimizi. Ve bunu yaparken çevre kontrolü önemli. Kafamız eğik olmaması gerekiyor. Tam karşıda değil ama yine çevre kontrolünü doğru yapmamız gerekiyor. Evet, ayaklar kapalı olacak şekilde. İki ayak kapalı burada gördüğünüz üzere. Çift ayak sıçramanın sağ ve sol yöne doğru olan hareketini göreceğiz. Şimdi ayaklar kapalı yine aynı şekilde sağ ve sol tarafa doğru yapıyoruz. Evet, önce sağ tarafa dönük başladık. Evet, güzel. Şimdi sol tarafa döndü aynı şekilde. Hafif karşıya bakacak şekilde. Çevre kontrolü yine önemli burada. Beraber yapıyoruz. İçeride ayaklar kapalı, kollar da kapalı, dışarıda ayaklar açık, kollar da açık olacak şekilde başlıyoruz. Evet.
Tamam.
Evet, başla. Evet, içeride kapalı, dışarıda açık olacak şekilde. Kollar dışarıda açık, içeride kapalı. Evet, güzel. Tempomuz bu şekilde oluyor yine. Orta tempo. Evet. Bu sefer tek ayak sıçrama hareketini yapıyoruz. Bu hareketi yaparken düşük tempoda yapmaya dikkat ediyoruz ve çevre kontrolü yine önemli. Boşluklara yapacağımız şekilde olması lazım. Evet, hazır, başla. Sıçrayan ayak yukarıya kalkması gerekiyor. En yukarıya kaldırabildiğimiz kadar kaldıralım. Evet. Şimdi sol ayak yine. Güzel. Sağ ve sol tarafa sıçrama hareketi gerçekleştireceğiz. Bu yaptığımız sıçrama hareketlerinde koldan da koordine olmamız önemli. Yani sıçrarken destek alıyoruz. Kolları da kullanmamız önemli burada. Hazır. Başla. Evet, en yukarıda sıçrayabildiğimiz hep en yukarıda yapıyoruz bu hareketi. Ve parmak ucunda. Topuk yere değmeyecek şekilde sadece parmak ucunu kullanıyoruz ayağımızda. Evet, güzel.
Şimdi kayma adımı hareketimizi yapıyoruz. Bunu yaparken de yine aynı şekilde orta tempo olabilir. Biraz daha hızlanabiliriz de. İlk başta yapanlar için biraz yavaş, gittikçe daha hızlandırabilirler. Evet, hazır, başla. Evet. Başla. Evet, çapraza hep bakıyoruz. Güzel. Doğru. Evet. Şimdiki koordinasyon çalışmamızda yine kayma adımı yapıyoruz ama sağ tarafa geldiğimizde hunileri görüyorsunuz. Sağ tarafa geldiğimiz hunilerde alkış sesiyle birleştiriyoruz. Yani burada hem ayak hem de el becerisini yine aynı şekilde kullanıp ritmi belli bir şekilde, doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Hazır, başla. Evet. Sağ tarafa her geldiğimizde alkış. Güzel. Bu yaptığımız kayma adımını şimdi de arkamız dönük yine aynı şekilde yapıyoruz. Bu sefer kendimize göre sol tarafa geldiğimizde arkamız dönük alkış sesini aynı anda yapıyoruz. Hazır. Başla. Evet. Güzel. Evet, devam. Güzel. Evet, şimdi gerçekleştireceğimiz harekette yine kayma adımı gibi yapıyoruz ama bir farkı var. Ayaklar kapalı ve çift ayak yapacak şekilde olması gerekiyor. Hazır. Başla. Evet, gördüğümüz üzere kayma adımı gibi ama bu sefer çift ayak kapalı yapıyoruz. Evet, parmak ucunda, hep parmak ucunda yapıyoruz. Güzel. Bugünlük topsuz koordinasyon çalışmamızı kedi merdiveninde gerçekleştirdik. Şimdi de toplu koordinasyon çalışmalarına geçeceğiz. Burada ilk yapacağımız harekette bir ayağımızla topu ileriye dokundururken diğer ayağımızla da topu durdurmak, stop etmemiz gerekiyor. Ve dengeli bir şekilde kollar da ileri geri sağ sol olması şart. Evet, hazır, başla. Yine tempomuz düşük. Hızlı olmayacak, yavaş yapıyoruz. Evet. Bir ayakta durdurduk, diğer ayakta iteledik ileri. Güzel. Evet. Şimdi aynı hareketi arkamız dönük yapıyoruz. Yine aynı şekilde bir ayağımızla topu çekerken diğer ayağımızla topu tam durdurmamız gerekiyor. Ve kollar ileri geri çalışması gerekiyor. Evet, hazır. Başla. Yine tempomuz düşük. Evet, güzel. Evet. Şimdiki hareketimiz yan taraftan olacak. Yine aynı harekete benzer bir formdayız. Ama bu sefer yandan sağ ayakta çekerken sol ayakta durdurma yapıyoruz. Evet, hazır. Başla. Evet, hareketlilik hep önemli. Parmak ucunda hareketi yaparken her seferinde parmak ucunda olmamız önemli. Güzel.
Evet, toplu koordinasyon hareketlerimize devam ediyoruz. Bu sefer koordinasyon hareketimize pas da ekliyoruz. Sol taraftan başlıyor. Kayma adımı yaptıktan sonra ayak içi pas bana iade. Evet, hazır. Başla. Evet, güzel. Evet. Ayak içi paslar karşıya düz gelecek şekilde. Havaya doğru değil ya da aşağı doğru değil, karşıya net bir şekilde. Evet. Güzel. Devam. Evet. Evet. Ayak içi pasını farklı olarak yerle beraber sektikten sonra yapıyoruz. Hazır. Başla. Evet. Evet. Devam. Güzel. Güzel. Evet. Evet. Ayaküstü pasta dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de parmak ucunun yere bakması. Parmak ucu havaya bakarsa topun yönü de yukarıya olacağı için doğru bir pas olmaz. Bizim istediğimiz burada parmak ucunun yere bakarak karşıya doğru net bir şekilde pası vermek. Evet. Hazır. Başla. Evet. Güzel. Evet. Karşıya düz pas veriyoruz. Her seferinde karşıya düz. Evet. Net olsun paslar. Güzel. Evet. Güzel. Evet, şimdi ayak içi kontrolden sonra ayak içi pas karşıya veriyoruz. Kayma adımını yaptıktan sonra bana doğru ayak içi pası gerçekleştiriyor. Evet. Devam. Pasın kontrolü önemli. Ne kadar iyi kontrol yaparsak o kadar iyi pas yaparız. Evet. Güzel. Devam. Evet. Bugün yaptığımız toplu ve topsuz koordinasyon antrenmanı hareket kabiliyetimizi geliştirir. Koordinatif hareketler az enerji kullanarak doğru hareket yapmayı, sakatlanmayı ve yorulmayı engeller. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.